2 Temmuz 93 Sivas Madımak Katliamı'nın 28. yılında bedenleri yakılan 33 canımızın anmak için İstanbul Şubeleri olarak bir etkinlik örgütleyeceğiz. Onun duyurusunu, onun çalışmalarını aktarmak için, sizlerle paylaşmak için bugün buradayız. 93'te katledilen, yakılan 33 canımızın yakılan bedenleri, bugün onların inançları, idealleri, yaşama tutunma duruşları bizlerle birlikte, üzerinden değil 28 yıl, yüzlerce yıl da geçse bizimle birlikte yaşamaya, anılmaya devam edecek. Hani bugün aslında ülkenin her gün dünyayı saran bu kadar zulüm, bu kadar insanların hak talepleriyle yok sayılırken aslında bunun hak talep eden, demokrasi mücadelesi yürüten işçiler, köylüler, emekçiler, bir bütün yoksul halklar, doğası katledilen insanlar daha birlikte durmaya, daha demokrasiyi, daha hak talebini bir arada durmaya ihtiyacı var. Biz de Pir Sultan'ın gelin canlar bir olalım, iri olalım, diri olalım felsefesiyle nefes alanlar olarak bu birlikte durmaya, yaşamı, yarını birlikte üretmeye, hani her türden zulme karşı omuz omuza yarını birlikte üretme noktasında bütün canlarımızı bu konuda birlikte durmaya, aslında bugün her gün siyasi baskılar artarken, insanlar pandemi koşullarında emekleri yok sayılırken, bu kadar zulüm görürken bir arada durmanın ihtiyacını daha fazla hissediyoruz. Bugün de 2 Temmuz'da yitirdiğimiz canlar aşkına bunun birlikte durmanın ihtiyacını daha çok hissediyoruz. Hani biz Pir Sultan şubeleri olarak da buna bu yönlü vesile olma noktasında birlikte olmak, birlikte durma çağrısı yapıyoruz.
Şimdi her zaman olduğu gibi bu 2 Temmuz'da da Aleviler olarak alanlarda olacağız. Sadece Aleviler olarak da değil, bu ülkede demokrasi, eşit yurttaşlığı ve laik demokratik bir ülke isteyen herkesle birlikte alanlarda olmuş olacağız. Bir kez daha canlarımızı anarken bir yandan da bu tarihe nasıl geldik ve buradan nasıl çıkarız, bunun mücadelesini örmeye ve ülkedeki aydınlığa ulaşma mücadelesinin bir parçası olmayı, oraya güç vermeyi amaçlıyoruz. Bu anlamıyla Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri olarak bu 2 Temmuz'da da Sivas'ta olacağız. Bu anlamıyla ülkemizi yöneten şu andaki iktidar Sivas'ta 1993'te o katliamı yapanlardan ayrı bir yerde durmuyor. Bugün gelinen süreçte 2 Temmuz'u her gün anarken yani acısını içimizde hissederken şunu biliyoruz. Bu 2 Temmuz 93'ü Sivas'ı yaratanlar daha sonrasında Sivas'ta <clears throat> korundular, kollandılar. Kimisi milletvekili oldu. Onların avukatlığını yapanlar devletin birçok kademesinde yer aldı. Yakanlar serbestçe dolaştılar. Interpol vasıtasıyla arandığı söyleniyordu ama bu ülkede yaşıyordu. Bu anlamıyla katillerin affedildiği, bir anlamıyla dışarıya salındığı bir süreci de yaşadık. Davaların zaman aşımıyla düştüğü süreçte bu ülkeyi yöneten iktidarın milletimiz için hayırlı bir gelişmedir dediği zamanları yaşadık. Bu anlamıyla Sivas'ta yakanlarla bu ülkeyi yönetenler aynı paralel çizgide buluştuklarını ve ciddi anlamda birbirlerinden güç aldıklarını görüyoruz. Ve bunu aslında her günde yaşıyoruz. Bu anlamıyla ülkenin içinden geçtiği son dönemdeki karanlık süreç hiç olmadığı kadar gün yüzüne çıkmışken Sivas'ın katillerinin de aslında nerelerde olduğu apaçık meydana çıkmış oluyor. Bugün derin devlet diye tanımlanan güçlerin 90'larda yaptığı cinayetler, katliamlar, suikastler, faili meçhullerin aslında bizler biliyoruz ama tüm toplum nezdinde bu kadar ayan beyan ortaya çıktığı bu günlerde bu katliamlara dair zaman aşımının olmayacağını, halka karşı işlenen suçların tekrardan açılması gerektiği ve bunlardan hesap sorulması gerektiği bizim nezdimizde açıktır. Bütün demokratik kamuoyunun, bu ülkeyi karanlıktan aydınlığa çıkartacak güçlerin bu anlamıyla bu konuda ısrarcı olması gerekiyor ve bugün ortaya çıkan pisliklerin geçmişe dönük izlerinin takip edilerek mutlaka ki Bu suçları işleyenlerden hesap sorulması gerekiyor ve bunun takipçisi olmamız gerekiyor. Bu anlamıyla biz Sivas'ta bu yıl yapacağımız etkinlikler, anmalar için laik demokratik bir ülke için adalet vurgusunu ön plana çıkıyoruz. Adaletin bugün esamesinin bile olmadığı ülkede bizim daha fazla bu sözcüğü zikretmemiz gerekiyor ve bütün toplumun adalet temasıyla bir araya gelmesi gerekiyor. Bu anlamıyla bütün dostlarımızı 2 Temmuz'da Sivas'a davet ediyoruz. 1 Temmuz'da İstanbul'dan araçlarımız kalkacak. Ama İstanbul programına da ilişkin de şöyle bir şeyimiz var. 26 Haziran Cumartesi günü saat 12'de pardon 14'te Kadıköy İskelesi'nde tüm emek, demokrasi mücadele, laik Türkiye mücadelesinde bulunan tüm dostlarımızı bekliyoruz. Sivas'ı unutmayacağız, unutturmayacağız diyoruz ve Sivas'ın ışığı hiçbir zaman sönmeyecek diyoruz.
Bu davetimiz İstanbul Sözleşmesi için sokakta olan kadınlara, bu davetimiz doğası talan edilen ekoloji mücadelesi yürüten çevrecilere, bu davetimiz emeği yok sayılan, bugün işsizlikle sınanan işçilere, eğitim hakkı elinden alınan çocuklara, aslında bir bütün yaşamın her yanında hak mücadelesi yürüten cümle canlarıdır. Hiç ayrımsız, kadın, erkek, genç ayırmadan yaşamı birlikte yarını kurmak biraz bütün bu haksızlıklara ve eşitsizliklere birlikte söz söyleyenlerin birlikte durma ihtiyacı ve bu anlamda bizim de davetimiz hiç ayrımsız hak talep eden cümle canlarıdır. Cumartesi günü saat 2'de Kadıköy İskele'de birlikte omuz omuza durmaya davet ediyoruz. Ev sahipliği yapan Eğitim Sen emekçi dostlarımıza da teşekkür ediyoruz. Anadolu Yakası ve Avrupa Yakası hani Pir Sultan şubelerinden araçlarımız kalkacak. Anadolu Yakası'nda Kartal Pir Sultan Şubesi'nden ve Ataşehir 1 Mayıs Mahallesi'ndeki şubemizden araçlar kalkacak saat 6. Avrupa Yakası'nda da Eyüp şubemizden araçlar kalkacak. Bunun detaylı hani son gün olduğunda yeni bilgilendirme, hani değişiklik olursa şey olursa bilgilendirme yapacağız.